Bakın, seçim dışı metotlarla e, Gezi olaylarından başlayarak iki bin on üç Haziran'dan e, iki bin on dört, iki bin on üçün sonlarında altı ay kadar sonra Gezi'den on yedi yirmi beş Aralık darbe e, emniyet ve yargı susturuculuğu darbe teşebbüsünü yaptılar.
Bunun en iyi örneği de on beş Temmuz aslında.
E, ona gelmeden önce birkaç daha, daha deneme yaptılar. Yani halk ayaklanması denediler, olmadı. E, yargı ve emniyet darbesi yapmak istediler. Sayın Erdoğan'ı ve hükümetini devirmek için olmadı. altı sekiz iki bin on dörtte içerideki işbirlikçi, P K K'lı işbirlikçilerinden Kobani kalkışması diye bir uyduruk kalkışma denediler. elli üç vatandaşımız o zaman canını verdi. Ee, yine beceremediler Türkiye'yi karıştırmayı. O da bir şekilde bertaraf edildi ve en önemlisi nihayet on beş Temmuz iki bin on altı gecesi askeri darbe teşebbüsüne bunlar artık son çare olarak onu denediler. O da bastırıldı. Bundan sonra Sayın Paşa'mın da biraz sonra ifade edeceği gibi bir suikast e, veya Türkiye'yi e, işgal planından, yani açıkça işgal planından, on beş Temmuz'da bir işgal planıydı ama askeri darbe adı altında bir işgal planıydı.
Bir turuncu kalkışma da olabilir bu.
O çok feci ezilirler. Yani
Bu da sonuçta yaratıcı yıkıcılık diye bu da senaryo olarak konuşuldu.
e, onu de, onu denedikleri zaman e, pişman olurlar. Yani onu deneyenler, e, ben Sayın İçişleri Bakanı'nın da ifadesine söylüyorum, tembih ediyorum dedi. Bir de onları kurtaracak olan, yani öyle emniyetin kapısından girip çıkacak, savcılığa girecek, ifade verip çıkacak bir FETÖ yapılanması ne emniyette var ne yargıda var. Yani güvendikleri dağlara karlar yağdı.
Bu daha felaket olur.
Burada e, yapacakları şey Türkiye'nin istiklal ve hürriyetinden taviz vermeyeceğine tabiri caizse ram olmaları gerekir. Biz biz diyor muyuz ki Amerika kendi işlerine şunu yapsın, bunu yapsın, Meksika'yla ilişkileri bize karışmasınlar. Biz bağımsızlık için canımızı veren bir milletiz. Bu yüzden onların hiçbir tehdidin bir geçerliliği olduğunu düşünmüyorum. Suikast ederlerse demin ilk bölümde yaptığım konuşmadaki gibi bir Erdoğan gider, bin oradan gelir yani. En fazla şehit edebilirler Sayın Erdoğan'ı. Bu millet şehit vermeye alışıktır. Fatih Sultan Mehmet daha, daha yiğitleri çıkar.
Ama boyun eğmez diyorsunuz. Anladım.
Yani analar daha ne Erdoğanlar doğurur, merak etmesinler.